Kahramanmaraş'ta meydana gelen bu
Gaziantep, but was also felt.
Allah rızası için burada insanlar çok kötü.
Ayrıca Babala TV ekibi olarak hepimiz bilgisayarlarımızın başındayız. Gelen yardımları olabildiğince iletmeye çalışıyoruz yetkililere.
Gece saat 4 sularında 7.4 büyüklüğünde bir depremin sarsıntısıyla uyandık. Tekrardan bir daha artçı deprem olmadan bir an önce hemen lavaboya girip çıkacağım. Durum gerçekten ciddi dostlar. Bir dakika açıyorum. Elektrikler de gitmiş şu anda gördüğünüz gibi. Çok başım ağrıyor gerçekten. Yerimde durduğum yerde sanki sarsılıyormuşuz gibi geliyor. İnsanlar geceyi evde geçirmemek için kamelyaların etrafını bu şekilde brandayla çeviriyorlar. Evet arkadaşlar, şu anda camiler, mescitler, spor salonları sığınma yeri olarak aslında kullanılıyor biraz. Tüm dükkanlar falan kapalı. Kapanmış, hepsi kepenk çekmiş. Burada baktığınızda gene hala hepsi kepenkli. A101 de dahil. Hemen eve gidip birkaç tane malzeme alıp gelmem lazım. Bilgisayar alsam da internet sıkıntısı var. Herkes şehirden biraz uzaklaşıp köyüne, evine dönmenin derdinde.
O. Abi Lice Diyarbakır'ın deprem üssüdür. Diyarbakır'ın batısı değil, Okul'dur, Lice'dir, Bingöl tarafı zaten deprem bölgesi. Türkiye'nin bir numarası Bingöl'dür. Bingöl'e de en yakın Lice, Hazro, Hani, Kulp var. Çüngüş ters kalıyor. Malatya o da gerçi yakın.
Şu anda bu görmüş olduğunuz poğaça yediğim yerde ciddi bir sıra kuyruğu vardı. Ben de bu geceyi evde geçirmenin güvenli olmadığını düşündüğüm için arabaya geldim. Dışarısı gerçekten çok soğuk. Depremi fırsat bilip okula hırsızlık yapmaya giren çocukları arayan polisler bizi de sorguya çekti. Yağmur başladı şu anda. Evet, insanlar şu şekilde konteynerlere geçmişler. Ve biz de geceyi burada geçireceğiz. Burada arkadaşlar birçok şehirde yaşayan insanların da birçoğu köye gelmiş şekildeler. Burada araba yok gibi duruyor ama normalde köyün girişinde vesaire bir sürü araba var. Biz bile yani sıkıştı, biz zar zor geldik. Evet dostlar, size kaldığım yeri şu şekilde 360 derece bir göstereyim. Bu geceyi burada geçirdik. Evet arkadaşlar, uyandık. Manzaramız şu şekilde. Gayet sağlam bir binaydı zaten, o yüzden güvenlice uyuduk. Şu şekilde kısıtlı imkanlarla yapılmış bir kahvaltımız var.